Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenur Keskin. Size haşhaşlı poğaça tarifi vereceğim. Burada malzemeleri görüyorsunuz. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 5 yemek kaşığı toz şeker karıştırıyorum ve içine 1 paket mayayı koyup tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada yanımda kızım da var. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, fakat bir yumurtanın sarısını üstü için kaldırıyorum. Yanıma 5,5 su bardağı kadar un aldım ve 1 yemek kaşığı kadar tuz koyuyorum içine. Yaklaşık 5 su bardağı kadar da unu kullanıyorum. Yoğurduğum hamuru 1 saat dinlendirmek için mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumun içi için haşhaş ve toz şeker koyuyorum yanına. İsterseniz içine ceviz de koyabilirsiniz ama ben tercih etmedim. 250 gram haşhaş kullandım. Sıvı yağla açtım. Uzun parçalar halinde kesiyorum. Üçer veya dörder parça üst üste koyup çevirip yuvarlak bir şekilde tepsime dizmeye başlıyorum. Bu arada yanımda da kızım olduğu için bir taraftan da onunla ilgileniyorum. Bıçağı kirlettin diye bana kızıyor. O şekilde hamurun üzerinde temizlemeye çalışıyorum. Haşhaş olduğu için.
Yumurta sarısını sürüyorum. Ve üzerine toz şekerden tekrardan dökeceğim. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ve fırınımı da ısınması için yakıyorum. Üzerini süslemek için de susam kullanıyorum. İster kavrulmuş ister kavrulmamış susamı kullanabilirsiniz. 160 derece fırında yarım saat pişiriyorum. Üstü ve altı kızarana kadar pişirdim. Bu da fırından çıkmış hali. Soğuması için bekliyorum. Bıçak yardımıyla kesip servis edeceğim. Şekli üçgen şekilde olacak. Hem videoya çekip hem de bıçakla kesmiştim, o yüzden çok iyi kesememişim. Şimdi servis tabağına alacağım. Puf puf ve yumuşacık oldu gerçekten. Tadına bakacağım. Ben kızarmış olan üst kısımlarını çok seviyorum. Ve köşe kısımlarını da çok seviyorum. İçi kat kat bir şekilde. Tel tel ayrılan bir poğaça. Gerçekten tadı çok güzel. Ben tadım videosu çekerken eşim dayanamadı ve tepsiden yemeye bile başladı. Tadı gerçekten mükemmel. Hoşça kalın.